Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 9-15 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hafta boyunca gezegeniniz Venüs Balık burcunda oldukça güçlü ve verimli bir pozisyonda olacak. Bu da sizi destekleyecek. Diğer gezegenimiz, enerji gezegenimiz Mars da Balık burcunda. Dolayısıyla sosyal hayatınızın oldukça aktif olduğu bir haftada olduğunuzu söyleyebiliriz. Özellikle arkadaşlar, grup çalışmaları, ekip faaliyetlerine daha fazla yönelebilirsiniz. Bu alanlara enerji harcayabilirsiniz. Venüs yeni şanslar karşınıza çıkarırken maddi konularda da sizi destekleyebilir. Çalışmalarınızdan gelecek paralarda bu dönemde artışlar olabilir. Ama sosyal yaşamınız için biraz masraf da yapabilirsiniz. Bunu dengelemeye çalışmanız gerekiyor. Hafta başında pazartesi günü Ay Terazi burcunda olacak. Günlük işlerle uğraşabileceğiniz bir gün. Belki birikmiş bazı işler sizi bekliyor olabilir evinizde ya da ofiste. Onlarla detay gerektiren çalışmalarla uğraşabilirsiniz. Ayın 10'unda Ay Akrep burcuna geçiyor. 12 Şubat akşam saatlerine kadar Ay Akrep burcunda ilerleyecek. Bu hafta özellikle ikili ilişkilere biraz daha yönlenebilirsiniz. Eşiniz, ortağınız, partneriniz ve onların beklentileri özellikle sizin için de önemli olabilir ve günlük hayatınızda belirleyici olabilir sevgili boğalar. Ayın 12'sinden sonra Ay Yay burcunda olacak. Hafta sonuna kadar Ay Yay burcundayken belki maddi konulara biraz daha ilgi göstermeniz veya onlarla ilgili konular gündeminizde yer alabilir. Bu hafta Merkür düzeliyor. 11 Şubat'ta bir süredir retro harekette bulunan Merkür 1 derece Kova burcunda ileri harekete dönecek. 13 Mart'a kadar Merkür Kova burcunda ilerleyecek. Sizin kariyer alanınızda olduğu için oldukça verimli. İşleriniz ve kariyerinizle ilgili konularda artık iletişimler daha hızlanacak. İş amaçlı kariyerinizle ilgili bazı seyahatler, eğitimler gündeme gelebilir. Toplantılar yapabilirsiniz, anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Üzerinde çalıştığınız bazı projeler varsa kontrollerinizi artık tamamlayıp bu alanlarda daha rahat ilerlemeniz, yol almanız mümkün sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz